Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için uzun süre tazeliğini koruyan kavala kurabiyesi tarifi hazırladım. Öncelikle 1 su bardağı iri çekilmiş çiğ badem ve 1 su bardağı un tavaya alınır. Kısık ateşte 5 dakika kavrulur. Kavrulan un ve badem bir kaba alınarak soğuması için bekletilir. Hamur için yoğurma kabına 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri eklenerek kısa süre karıştırılır. Kavrulmuş bademli un karışımı da eklenerek hamur yoğrulmaya başlanır. Şimdi kurabiyemize un ilavesiyle başlıyoruz. Öncelikle 1 su bardağı unu ilave ettim ve yarım paket kabartma tozu ilave ettim. Hamur kıvamı alana kadar un ilave etmeye devam ediyorum. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi arıyorsanız size bu kurabiyeyi kesinlikle tavsiye ederim. Uzun süre tazeliğini koruyor. Çok güzel dayanıklı bir kurabiye bence. Bu kavala kurabiyesi bizim evde favoridir. Fırından çıkar çıkmaz bir bakacaksınız ki sizde kurabiyeler tükenmeye başlamış. Evet, hamurumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Toplamda 4 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım.
Evet, hamurumuzun kıvamını ayarladık. Şimdi hamurdan bir parça alıyoruz ve tahtamızın üzerinde uzun ince bir şekilde 1 santim kalınlığında açıyoruz. Şimdi ay şeklinde kalıp ya da bir bardak yardımı ile kurabiyelerimizi şekillendiriyoruz. Hamurumuz bitene kadar bütün kurabiyelerimizi ay şeklinde kesiyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Evet, hazırladığımız kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hafif pembeleşince fırından alıyoruz. İyice soğuttuğumuz kurabiyelerimizin üzerine bol miktarda pudra şekeri serpiştiriyoruz. Tadına doyamayacağınız ağızda dağılan nefis kurabiyelerimiz servise hazır. Verdiğimiz bu ölçülerle yaklaşık 39-40 adet kavala kurabiyesi çıkıyor arkadaşlar. Kurabiyemizin malzemelerini de açıklama kısmına ekliyorum. Tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.